You're from a whole other world, a different dimension. You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me.
Evet, first videonun bad hair day'imde ve inanılmaz başımın ağrıdığı bir günde olması. Kalpen değil. Özellikle ek çalışma günümüzden çekiyorum ki çok çalışkan olduğumuzu <laughs> hemen burada belirtelim. Birazdan dans çalışacağız ve bu erkekler yine yaramazlar çalışacaklar.
Big alacağız.
Bakalım. Ne?
Big alacağız.
Bilges alacağız.
Yine.
Biz Biges alıyoruz da partnerimle. Vloguma devam ediyorum. Bulut, ben vlog çekeceğim.
Tamam, merhaba. Ben
Evet. Şimdi çocuklar, bu erkekler çalışacak. Ben de dinleyeceğim. Sonra da dans.
Ne istersek olabilelim.
Adamım.
Yeni bir geçmiş yazmaya. Göster, göster. Kahramandın sen. Sanki şovu. Smith ve Bob De Niro. Süperiz. İstersek olabilelim. Haber et adamım bugün döndü geriye. Yeni bir geçmiş yazmaya. Göster, göster. Nasıl bir kahramandın sen? Sanki bu şov bu. Will Smith ve Bob De Niro. Süperiz, şüphesiz. Her dem olduğu gibi. Burayı yakarız. Sana diyorum oh, bu erkekler, bu erkekler.
Evet. Aa, ne döndüler?
Düne döndüler, yine yaramazlar, yine haylaz ve duyarsız. Bu erkekler, bu erkekler.
Tamam.
Duvarlara tırmanırlar, laftan anlamaz erkekler. Döndüler, düne döndüler. Bu erkekler.
Money. <laughs>
Biraz bunu söyleyeyim, zıplı sırtım. Olur. O hareketi çalışmamız lazım. Kızlar için bilir misin?
Bu erkekler, bu erkekler düne döndüler, yine yaramazlar, yine haylaz ve duyarsız.
Nasıl? Ayakkabıma basmam lazım.
Bu erkekler, bu erkekler yine döndüler.
Bu erkekler değil mi? Yine yaramazlar.
Yarım ve aynen.
Evet. Bu arada arkadaşlar bir tane şey konuşabiliyor muyuz burada?
Tabii ki bebeğim.
Erkek koreografisi çok kolay. Ben erkek olduğum için söylüyorum. Yine kolay. Kızlar yine dönüyor, dönüyor, dönüyor Mevlana gibi.
Kadın.
Diyeceklerim bu kadar.
Hiç mi, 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 hiç
Erkek de sadece böyle yapıyor.
Yani karıyı döndür, karıyı böyle yatır, karıyı... Aa. Evet.
Öyle.
Çalışmadan çıktık. Ben vlog çekiyorum.
Merhaba.
Selam. Vlog çekeceğiz. Baran.
Merhaba.
Rüzgarımız.
Rüzgarım ben.
Şöyle.
Yemin ederim bak şöyle bekliyor. Kamera ona dönecek ya, şöyle bekliyor.
Değil mi? Bak, poz kesti değil mi? Sen de hissettin. Bak oradan da kesiyor.
Bak bak hala yapıyor.
Bak. Bak. Buralarda kimler var? Bak İrem de kesiyor ya. İyice birbirinize benzediniz ha. Yeter artık. Evet Cem'imiz.
Abi birazcık doğal olun ya.
Doğal.
Doğal olun.
Abi biraz doğal olun ya. Bak. Evet. Bizden daha çalışkan olan arkadaşlar burada.
Daha ezik olan olmasın.
Hayır ya, ne alaka?
Yapamadım.
Yaptınız. Abi bir dakika ya.
Bir de şuradaki kostümlere falan bakıyorum.
Bilgisayarın da açık olan şeye bak, arkadan proje yapıyor.
Arkadaşlar bana kostüm sponsoru olmak isteyen.
Var mı?
Orada var mı? Orada biri.
Aa, saçım nasıl olmalı? Aa.
Nerede köpüğüm?
Da burada mısınız? Buradayız, buradayız. Tamam, bir düşüneyim abi. Tamam, teşekkür ederim. Tamam.
Bence burada da video çekelim.
Ya insanların anası geliyor, koleksiyon ürünü ya tam.
Evet, figürler 1900 liraymış. Ama biz internetten alacağız Funko Pop. Yüzüklerin Efendisi birinci filmi orkestralı filmine geldik.
Hayır.
Aa, sizin değil mi Mehdi abimle?
Mehdi abinle.
Fotoğraf çekildik.
Evet. <laughs> Bugün dedim ki çalışırken arkadan kostüm listemi hazırlayayım. O yüzden HSM3 açtım ve izliyorum. Ya gerçekten aslında bu oyunun bu kadar duygularıma hitap edebileceğini düşünmezdim. Ama sanırım o mindset'e girdim ve böyle filmin başından beri 2-3 kere böyle ağladım. <laughs> Bilmiyorum. Gerçekten etkiliyor. Ya güzel işler ya bunlar. Yani insanın duygularını canlandırıyor gerçekten. Tabii kendinle bağdaştırdığın noktalar da oluyor ama bilmiyorum. Şarkı söylerken ağlamamam lazım ama. Çünkü burnum tıkanıyor. Geç olmadan kaçmalıyım. Kaç hemen. Bu şarkının kadın koroları bayağı iyi olacak bence.
Dans provasına gidiyorum. Yani böyle karanlıkta dışarı çıkmak tüm gün yorulduktan sonra zor ama iyi geliyor. Bakalım orada da çıkacağız. Grease Lightning çalışılıyor.
Şimdi burada yine erkeklerin yapmıyor, bir 8'lik daha var. Kızlar kıvıra kıvıra aşağı yukarı kalkıyor. 1 8'lik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bittiğinde
Seksi tatlı. Kimse benimle aynı giyinmesin.
5 giriyor.
Bakalım neler olacak. VLOG çekmeye karar verdim. Bunu burada açıklayayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bakalım neler olacak. Evet, Şebnem'imiz, Tanya'mız, Tülin'imiz ve Sude'miz.
Hello.
Sude'miz. Ay çok var. <laughs> Bize gitti canım. Bye. Şimdi Grease Lightning'in seksili dansını yapacağız. Bakalım. Asla bu sahnede yokuz ama keşke olsa. O zaman bye. Al. Al, şey buluk yapıyor. Aa, bu ne kamera ya?
Nasıl bir şey? Her şeyi
Bunu kim çekiyor bunu? Evet, biz dedikodu yapmak için arkaya geçtik. Orada ne olacak umurumda değil.
Dans ediyorlar. Şuraya gösterebilir miyiz acaba?
Bu tarz dönmüyor.
Şöyle döndürelim.
Peki burada şuna karar vereceğiz.
Biraz konuşalım.
Bizim kaç tane soft birimiz vardı? İki tane mi?
Vlogumu yerleştireceğim.
Aa, bismillah hemen çekmeseydiniz. Neyse.
Ben vlogumu çekiyorum.
<laughs> Tamam. Okey.
Olsun.
Geliyor.
Kalsın.
Hazır mıyız?
İyiyiz değil mi? Anksiyete yok.
Yok, anksiyeteden değil hocam ya.
<laughs>
Vücudum çok kırılgan ve yorgun.
Ha kırıldın, tamam.
Kalbim çarpıp duruyor sürekli.
Tamam. Şaka yaptım. İyi misin bu arada?
Bilmiyorum. <laughs> Biraz deneyeceğim kendimi.
Vallahi.
Olmadı. Biraz dinleneceğim.
Dinlenmek istersen, bir hava mava almak istersen.
Çıksın ya.
Tamam, okey. Tabii ki. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok hocam, biraz hava alayım.
Ha tamam.
Ben dur. Ha, ben gideyim.
Yap. Tamam ha. Son, 2, 3, 4. Peki. Şimdi biraz daha düzeltelim. Karıştırma.
Onunla nefes alan ve onunla yok olan.
Evet geldi. Son, 2, 3, 4, 1, 2. Ay benim dünyam.
Onunla nefes alan ve onunla yok olan.
Bak o benim dünyam. Onunla nefes alan ve onunla yok olan.
Onunla nefes alan ve onunla yok olan.
Evet şimdi.
Onunla nefes alan ve onunla yok olan.
Güzel.
Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine benim olan. O benim dünyam. Onunla sevebilen, onunla nefret eden. Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine benim olan. O benim dünyam. Du du du. Du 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 du. Du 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 du. Ah, ah.
Ses alacağım. Text alacağım.
Ya böyle saçım başım düzelse video <laughs> Kusura kalmayın.
Videomuza katkılar. Daha ne dağınık gözükeceğiz buralara. Kusura kalmayın.
<laughs>
<laughs> Daha ne dağınık gözükeceğiz, ne dağınık gözükeceğiz. Sınıfa giriyoruz, biraz dedikodu yaptık.
Şu an hiç dağınık gözükmüyor.
Şu an fena değiliz.
O benim dünyam canım.
O benim dünyam canım, o bizim dünyamız canım. Takılmaca momentları. Siz ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar benim sesim gitti.
Bunlar biraz geceden kalma gibiler ama bilemiyorum
Sonra onları
Ben sabah 8'de geldim.
artık. Bak.
Sen ne yaptın?
Ben
Baran'ı sabah aradım. Uykusunda açtı telefonumu.
şey düşündük.
uyku değil, sesim çok kötü.
Aa, oha, yeni duydum.
Bu o masası zaten.
Pompon seçmemiz vardı.
O altını
Sen seçildin
Orada.
masa kurduk.
mi?
Baran ilk. Baran takım kaptanı oldu.
Tabii ben.
Hayır.
Aynen.
Gerçekten mi?
Aynen.
Yok canım,
Ben şöyle bir yok. Şey, müzikaldeki Merve gerçek hayat version.
Gerçekten ya.
Biraz manifest bayağı iyi yaptık.
Işıl tamamen aynen.
Manifesti yapmışız yani.
Hani Merve oldu gerçek hayatında da bu arada.
Gerçekten Merve. Sana koreografiyi gösterelim, yapalım.
Merve'de kalacağım ben bu akşam. Hangisi? Pompon mu?
Pompon'un koreografisini göster.
Çekelim mi? İçerik çekelim.
Pompon koreografisi.
Yapalım.
Şey yapalım. <gasps> Karakter mesela.
Bir dakika, bu fikri asla burada söylemeyeceğiz şu anda.
Ha, tamam.
Sesini duyalım. Haydi. Sesini duymayanı çıkarıyorum. Let's go. Yavaş. Ha! Ha! He! Ha! Ho! He! Ha! Ho! He! Ha! Ho! Ha! Hey! Ha! Ho! He! Ha! Ho! He! Ha! Ho!
He! He!
Bir de
Kanka, acaba diyorum. Dans kulübü bu sene bir müzikal yapsa katılsak mı lan? Zaten erkek eksikliği var diyorlardı. Siz tamam derseniz Gamze'yle Tuğçe'yi de ikna ederiz.
Anneni karıştırmıyorum. Hayır. Gibi bir şey ama anlık. Hemen.
Yüksek alan olmuş olmam nasıl bir ironi peki?
Geçen sene katılık diyordun ama. Oğlum sana mı dedim lan? Seninle konuşmuyorum oğlum, Çetin'le konuşuyorum.
Bana bakarak konuş lan o zaman.
Sana bakarak konuşuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi provadan çıktım. Sabah vokal provası vardı. Sonra da oyunculuk. Şimdi de Vokal Akademi'nin partisine gidiyoruz. Oradaki arkadaşlarla da çekeriz. Dide ile Emre beni almaya geldiler. Acaba sesim duyuluyor mu? Geçmiş olsun. Sanırım şuradaki kırmızı araba. Bakalım. Kopuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sıradan gezelim. İrem Altopuz. Merhaba. İrem, hislerin. İki kelime. Çok üç kelime. Çok mutlu. Okey. Fotoğraf çekiliyoruz şu anda bir yandan. <laughs> Geçiyoruz. Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Vlog çekiyorum ben. Burada bir geleyim dedim. Aa, <laughs> yakıyorum. Bu geceyle ilgili hisleriniz iki kelime.
Daha eğlenmeye başlamadık. Her şey yeni başlıyor.
İki cümle oldu ama olsun aşkım. <laughs> Arkadaşlar burada ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Selam. Selam, yeni gelen ekip.
Biz yeni geldik.
Evet. Onun için bu geceyle ilgili hislerini sonra soracağım bu ekibe. Biraz kafalarının gelmesini bekliyorum.
Bu gecedeki ilk içkim.
Okey.
Elimde yok şu an, yeni açtım.
Ay benim de biraz daha var.
Bir saniye. <laughs>
Elimde çünkü tutuyorum şu anda ben.
Hayır.
Evet.
<laughs> Bunu bana verdiler.
İkinci içki. Sonra geleceğim buraya.
Ayakta yapsana onu.
Burada ses mühendislerimiz çalışıyor. Biz zumba falan yapıyoruz. Çok umurumuzda değil. <laughs> Hazır olunca sistem katılacağız. Yok yok. Ben buraya. Ha pardon. <laughs> Emre zumba yapıyor arkadaşlar. Bize de öğretiyor. Piyano ve keman öğretmenimiz. Hocam, hocam. Merhabalar. Çok güzelsiniz. <laughs> Burayı keseceğim. <laughs> Burada Dide arkadaşımız ve Bora Bey. Bora mıydı? Bora Bey. Teşekkür ediyoruz. Bizi buraya getirdiler. Onları çok seviyoruz. Dideciğim çok güzel her zamanki gibi. O zaman şimdilik bu kadar.
Şimdi sence daha iyi mi?
Ay oldu, yıl oldu ümitlere.
Unutmuyor gönlüm seni, seviyor her gün her gece.
Birkaç kere
yazılıdır hepsi hikayede.
Yok mu bir haber alan, yok mu gören? Bu mudur adetin, bu mudur tören? Yaz ya da söyle, bulamadım böyle. Neresi açık adresin, neresi yörü? Yok mu bir haber?
Bebeği göstermiyor muyuz? Bebeği gösteriyoruz.
Yanıma gel!
Ev sahibi ne diyeyim, ne diyeyim?
Çekiyorum, herkes baksın. Bir taştan çekiyorum. Bozmayın.
İrem çabuk düzel, çekiyorlar.
Bozmayın, bir daha geliyor.
Çocuk geliyor, çocuk. Şu an çocuk benim baksanıza. Çocuk. Evde çekeceğim, evde.
Selamlar, John ve ben geldik ve sivilcelerim. <laughs> Evet, videoyu editlerken bir şey fark ettim. Bazı videolar dikeydi, onları yatay olarak koymak zorunda kaldım. Çünkü koymak zorundaydım. Mesela Lord of the Rings orkestralı konseri, orkestralı film izletimi diyeyim. Efsaneydi, çok güzel bir deneyimdi ki ben çok büyük bir Lotur fanı falan değilim. Hani kitaplarını da yarım bırakmışımdır yani. Filmlerini de böyle yarım yamalak izlemiştim ama gerçekten hayran kaldım. Zaten sonrasında hemen ikinci ve üçüncü filmi de izledim.
Şimdi Lion King de geliyor. Ona da umarım bilet bulabilirim ve gidebilirim. İkincisi, Işıl arkadaşımın Kek isimli bir oyunu çıktı. Kadıköy'de çeşitli sahnelerde sergileniyor, sahneleniyor şu anda. Biletleri internetten bulabilirsiniz. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Bu arada sesim için özür dilerim. Dünkü Vokal Akademi Partisi'nde inanılmaz bağırarak şarkı söyledim ve asla şarkı söylememem gereken yerlerimle, boğazımla, boğazınızla şarkı söylememelisiniz. <laughs> Ben bayağı yırtındım açıkçası. Salı günü de audition'ım var. Umarım sesim düzelir. Adaçayı içiyorum. İyi geleceğini düşünüyorum. Bu vlog bu kadar. Önümüzdeki vloglar daha renkli, daha eğlenceli, daha keyifli olacak. Bundan eminim. Bakalım daha yoğun süreçlere gireceğiz. Neler olacak, neler. Eğer beğendiyseniz çok sevindim. Takip etmeye devam edin. Öpüyorum.
You're from a whole other world, a different dimension. You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me.